Şimdi özel dik üçgenlerden bahsedelim. Pisagor teoremine bağlı olarak gelen özel durumlardan bahsedelim. Bir dik üçgen c kare eşittir a kare artı b kare. Bunun adı Pisagor teoremiydi. Örnekler verelim. X kare eşittir üç kare, üçün karesi artı dördün karesi. X kare yirmi beşe eşittir. X eşittir beştir. Bu durumda üç dört beş üçgeni denir buna. Çok rastlanılan bir dik üçgendir. Biraz egzersizini yapalım. Burası böyleyseler burası üçtür. Böyleyseler burası üçün iki katı, burada dördün iki katı, burada beşin iki katı olacaktır on. üçün katı dördün katı ise hipotenüs uzunluğu beşin katı olur. Bu durumu güzelce ifade edelim. üç dört beş üçgeni, altı sekiz on üçgeni, dokuz on iki on beş üçgeni, üçün katı, dördün katı, beşin katı. üç dört beş üçgen dik üç dört beş dik üçgeni olarak adlandırılır. Bu şekilde Pisagor teoremini uzun uzun kullanmadan hemen kullanılan başka özel durumlar da vardır. Şimdi bu durumları da yazalım. beş on iki burasını yazıyoruz on üç üçgeni. on, on, yirmi dört, yirmi altı üçgeni. Katları beşin katı, on ikisinin, on ikinin katı ve on üçün katı oluyor. Biz buna da beş, on iki, on üç dik üçgeni diyoruz. Yine bir başka durum sekiz, on beş, on yedi üçgeni var. Yani burası on, sekizin katı, on beşin katı ve on yedinin katı olmuş oluyor. Buna da sekiz, on beş, on yedi üçgeni diyoruz. Dik üçgen. Bir başka durum yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni vardır. yedinin katı, yirmi dördün katı ve yirmi beşin katı olarak buralar adlandırılır. Buna da biz yedi, yirmi dört, yirmi beş dik üçgeni diyoruz. Bir başka durumda iki, bir, karekök beş oluyor burası. dört, iki, iki karekök beş, altı, üç, üç karekök beş, yetmiş iki, otuz altı, otuz altı karekök beş, iki x x, o zaman burası x karekök beş oluyor. Bu da çok önemli bir durumdur. iki, bir karekök beş dik üçgeni olarak adlandırılır.
Bir tane daha var. Onu nereye yazalım? Şurayı yazalım. bir, bir karekök iki. üç, üç, üç karekök iki. X, x, x karekök iki. Yani burası bir, bir karekök iki dik üçgendir. Bunları bilin, ezberleyin. Çok kullanılan durumlardır.